İki kademeli anlatacağım. Bu birinci temel olarak anlatıyorum. Sonra ikincisi iki arabanın arasına girme olacak, tamam mı? Bu birincisi ikincisinin birinci basamağı yani. Şöyle söyleyeyim ben sana. Şimdi şu arabanın arkasında, Mini Cooper'ın arkasında yalnız park diyorum ben buna. Arkasında bir araba yok gördüğün gibi. Bunun arkasına kaldırımın kenarına arabamızı yaklaştırmayı anlatıyorum, tamam mı? Şimdi gel şöyle. Arabanın burnunu bu şekilde ve arka tekeri, ön tekeri bu araba gibi yakın bir şekilde park etmeye çalışıyoruz. Devam et. Şöyle devam et. Evet. Şimdi park ettiğimizi düşünsen de biliyorsun ki arabanın arkası açıkta kaldı gördüğün gibi, değil mi? Şimdi bu arkasını nasıl yaklaştırırız, bir fikrin var mı?
Çevir. R yapacağım.
Tamam, yap bakalım. Geriye alacağım. Hı-hı. Evet, burası. Şimdi aynı şekilde geri çıkarsın geldiğin gibi, olmaz.
O zaman bu tarafa çevireceğim.
Tamam, çevirelim. Ne kadar çevireceğini biliyor musun? Olmuyor. Tamam, anladık, bilmiyorsun. O zaman hemen anlatmaya başlayayım ben sana. Şimdi ben iki tane cümle oluşturdum, tamam mı? Bu cümleleri söylediğin zaman bu cümlelerin her kelimesinin içi dolu. Hiç boş kelimesi yok. 4 kelimelik bir cümle. Hemen üzerine düşünelim. Kaldırımdan tarafa, kaldırımdan tarafa tam geri. Ne olabilir kaldırımdan tarafa? Tamam, vites geri.
Tamam.
Anladın. Vitesi hemen geriye aldın. Kaldırımdan tarafa ne olabilir?
Bu tarafa doğru.
Direksiyondur.
Evet.
Evet. Çevir kaldırımdan tarafa. Yürütme arabayı önce bir. Yürütme. Ayağın frende olsun lütfen. Kaldırımdan tarafa önce yap bakalım. Neymiş? Tam.
Tam yapacağız.
Tam yapacağız. Tamamını da yap. Tamamını da yaptın mı?
Tamam.
Geride en son söylediğim cümleydi ama sen geriyi baştan yaptın. Tamam, önemli değil. Şimdi o zaman bir hareketi verelim. Evet.
Hmm.
Kaldırımdan tarafa tam geri devam et. Devam et. Kaldırıma doğru yaklaşsın. Gaz vermeyeceğiz. Kendi haline bırakacağız.
Yok, vermiyorum.
O ufak ufak gidiyor, değil mi?
Evet, evet.
Belki bir şeye takılırsa destek duyabilir. Onun için bırak freni. Fren verme. Heh. Şöyle ha. Birazcık yaklaştırdık. Tahmin olarak 15-20 santim bir açıklık bıraktıktan sonra duruyoruz. Şimdi ikinci cümleyi söylüyorum. Yoldan tarafa tam geri. Şimdi yoldan tarafa neymiş? Gene direksiyon tam.
Hı hı.
Hı hı. Vitesimiz zaten gerideydi.
Evet.
Hı hı. Yapıyoruz.
Evet.
Evet, bu sırada burnumuz gördüğün gibi kendini kaldırımın kenarına yaklaştırdı.
Hı hı. Evet. Kaldırımın kenarına da dümdüz bu şekilde paralel olduk. Değil mi?
Hı hı.
Hı. Bu şekilde. Biraz daha gel. Evet. Şimdi tam paralel olduk.
Evet.
Şimdi kapıyı da açalım. Bir kendimize kapıyla da teyitleşelim. İşte bu şekilde paralel olduk. Demek ki kaldırımdan tarafa tam geri, yoldan tarafa tam geri deyip uygulamayı yaptığımız zaman da kaldırımın kenarına şu önümüzdeki Mini Cooper gibi yaklaşabiliyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi ikinci şeye geçiyoruz.
Tamam.
Arabadan, iki arabanın arasından çıkarken veya yola çıkarken de sol sinyalimizi veriyoruz. Sol aynamıza bakıyoruz ve fazla da açılmıyoruz yola. Tamam mı? Bak hemen paralel olman lazım. Çok fazla karşının yoluna geçmeden. Hemen çevir direksiyonunu karşıya bakarak. Bak daha fazla açılma bence. Hemen yola paralel ol. Bu çok önemli, tamam mı?
Tamam.
Heh. Karşının yoluna çıkmadan. Şimdi şu iki arabanın arasına girmeye çalışalım, olur mu?
Oh.
Şu iki arabanın arasına park edeceğiz. İki arabanın arasına park edeceksen eğer bu arabaların yanından geçerken devam et şimdi. Şöyle bir boyunun ölçüsünü alacaksın böyle kendinin. Ben buraya sığar mıyım diyeceksin.
Evet. Sığarız.
Sığarız değil mi? Aklın kesti. O zaman şu arabanın bitiş noktası var ya, burun kısmı. Şu bitiş noktasıyla senin arabanın arka bitiş noktasını, şu bitiş noktasıyla senin arabanın arka bitiş noktasını aynı hizaya getireceğiz.
Hı hı.
Devam et şimdi. Böyle. Hı hı. Devam et, devam et. Böyle.
Hı.
İkisini aynı hizaya getirdikten sonra mesela bu arabayı ben diyorum ki karışıklık olmasın. Bizi hani tekerleme usulü slogan oluşturuyoruz ya. Karışıklık olmasın. Bu arabadan tarafa demeyeyim yine ben. Kaldırımdan tarafa diyeyim. Çünkü araba kaldırımdan yana.
Hı hı.
Kaldırımdan tarafa tam geri demeyeceğim. Kaldırımdan tarafa bir tur diyeceğim. Yap bir tur.
Tamam.
Bu yarım. Bu da bir oldu değil mi?
Evet.
Şimdi geri de al. Geri viteste yap. Hı hı. Böyle. Şimdi arabamızın aynasının ucunu bu arabanın köşesine denk getirelim.
Bırakıyorum. Tamam.
Tamam mı?
Gidiyorum ablacığım.
Gel. Gel gel gel. Bak böyle köşesine denk getirdik ya şimdi. Biraz daha. Heh, böyle köşesine denk getirdik. O zaman direksiyonu tam sola yapıyoruz. Yani kaldırımdan tarafa tam geri, yok bir tur, yoldan tarafa tam tur. Tam yaptın mı? Tam.
Ha, yok. Tamam. Oldu.
Ha. Yani bir değişiklik yok. Burada kaldırımdan tarafa, yani arabayı saymıyoruz. Ya da arabadan tarafa bir tur, yoldan tarafa tam geri. Bir değişiklik yapmadık cümlemizde, tamam mı?
Tamam.
Bırak freni.
Bırakıyorum.
Ve araba burnunu gördüğünüz gibi bu arabadan tarafa doğru getirip içeriye doğru alırken şuradan kaldırıma yaklaşımımızı da göstereyim.
Gidiyorum.
Ve evet, ne oldu? Biraz kaldırıma fazla yaklaşmışız. Kavisi alamadı ve arabamız bu şekilde burnu açıkta kaldı.
Evet.
Şimdi sen bunu nasıl tamamlarsın ben olmasaydım burada? Bir çözüm üretebilir misin?
Yarım tur yapayım.
Hepsini yap bence.
Tekrar mı?
Ha, ayağın frende olsun bunu yaparken. Ha. Çevir çevir çevir, hepsini çevir. Direksiyonun. Çünkü ne yapmaya çalışıyoruz? Yukarıdan kendini görürsen arabamızı içeriye almaya çalışıyoruz.
On.
Tabii olmaz, vitesi ileri almadın canım benim. <laughs> Hadi bakalım. Bak şimdi içeriye aldığın zaman gördüğün gibi buradaki kaldırıma dayanmış kısım da açılıyor. Görüyor musun?
Evet, evet oldu.
Ondan sonra bu arabamızın burnu da burun buruna geldi. Ben dar bir yere girmek istediğim zaman bilerek kaldırıma, özellikle arabanın arka tekerini hafifçe dokundururum. Hı derim, kaldırım burada. Hı derim, arabamı da tam ortaladım. Şimdi dedim tam sağ kırdığım zaman, yani kaldırımdan tarafa kırdığım zaman gördüğüm gibi silme bir şekilde dar bir yere arabamı girdiririm. Ve şuradan da şöyle göstereyim. Şöyle aynadan göstereyim arkadaki arabayı ama biraz zor görünüyor. Neyse, şöyle de gösterebiliriz herhalde. Arkadaki arabayla aramızda mesafede bayağı bir dar. Değil mi? Evet canım benim. Hadi geçmiş olsun.